Merhabalar, mucize günler. Nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayfer Gök. Bugün sizlerle birlikte ilişkilerimizde enerjilerimizi çoğaltma çalışması yapacağız. Hadi bakalım. Pozisyonumuzu alalım. İsteyen uzanabilir, isteyen oturabilir. Derin derin nefes alarak başlayalım. Derin derin nefes alalım, nefes verelim. Nefes alalım, nefes verelim. Gözlerimizi kapatalım. Harikasınız. Derin derin nefes alın verin. Ana odaklı kalalım. Silüet halinde bir seyirci imgeleyebilirler. Eski ilişkisinden projeksiyon aldığını, yani yansıtma aldığını, aslında gereksiz suçlandığını ya da biraz daha böyle aklanmak zorunda kaldığını düşünen kişiler için bunu söylüyorum. Gözleri kapattık, omuzlar geriye verin. Şöyle, omuzlarımızı şöyle geriye veriyoruz. Burundan nefes alıp burundan nefes veriyoruz. Burundan nefes alıp burundan veriyoruz. Frekans alanlarınızın şu andan itibaren çalışmasına, kolaylıkla enerjileri algılamanıza, karşı tarafta size sabote enerjisini gönderiyor ise, suçlama frekansını gönderiyor ise, karşı taraf sizin üzerinizde baskı kurmaya çalışıyor ise, bu frekansı algılamaya bilmenize niyet ediyorum. Frekans alanlarınızın şu andan itibaren açılmasına, kolaylıkla enerjileri algılamanıza, karşı taraftaki kişiler sizi sabote enerjisini mi gönderiyor, suçlama frekansı mı gönderiyor, sizin üzerinizde baskı kurmaya mı çalışıyor, otoriter olmaya mı çalışıyor, yoksa sizi sevmiyor mu, yoksa size negatif frekans mı gönderiyor? Bu frekansları algılayabilmenize niyet ediyorum. Niyetimi alıp kabul ediyor musunuz? Harikasınız. Şu andan itibaren frekanslarınızın artarak çoğalmasına niyet ediyorum.
Çok güzel. Farkında olarak ya da olmayarak ne kadar negatif enerji varsa şu andan itibariyle iptal olmasına niyet edelim mi? Edelim dediğinizi farz ediyorum. Kişilerden almış olduğunuz ne kadar negatif enerji varsa, bir kişide olur, bin kişide, kaç kişiden negatif enerji alınmışsa, ne kadar negatif enerji varsa başkalarından kendinize eklenti hale getirdiğiniz enerjilerin hepsini iptal olmasına niyet edelim mi? Niyet edelim dediniz hepiniz. Harikasınız. Çok güzel. Harikasınız. Odağınızı bozmayın. Sakral çakrada pozitif bağlar ve pozitif bağların yaratım enerjisi dediğimiz alanın enerjisinin çoğalmasına niyet ettim. Niyetimi hepiniz alıp kabul ediyorsunuz. Evet dediğinizi farz ediyorum. Harikasınız.
Çok güzel, harikasınız. Şimdi yavaş yavaş çalışmamızı tamamlıyoruz. Burundan nefes alalım, nefes verelim. Derin derin nefes alalım, nefes verelim. Derin derin nefes alalım, nefes verelim. Yavaş yavaş gözlerimizi açalım. Hoş geldiniz. Mucizeler sizlerle olsun. Negatiflerden arınmış ilişkilerimizin enerjilerini çoğaltmış olduk. Bu şekilde rahat rahat uyuyabilir, dinlenebilirsiniz. Şifa olsun, katkı olsun.